Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Osmanlı'da eğitim konusunu işleyeceğiz sevgili dostlarım. Peki Osmanlı'da eğitim arkadaşlar Sıbyan mektepleri. Sıbyan mektepleri genellikle her mahallede ve her köyde var olan okullardır arkadaşlar. Osmanlı Devleti için konuşuyoruz bunu. Peki arkadaşlar burada genellikle e, okuma, yazma ve dini eğitimler verilir arkadaşlar Sıbyan mekteplerinde ve burada karma eğitim vardır. Karma eğitim ne demektir arkadaşlar? Karma eğitim kız ve arkadaşım erkeklerin beraber eğitim alırlar burada, bunu bilelim. Peki arkadaşlar medreseler. Medreseler arkadaşlar Müslüman halkın eğitim gördüğü okuldur ve Osmanlı Devleti arkadaşlar ilk medreseyi kimi zamanda açmıştır? Orhan Bey döneminde arkadaşlar ne yapmıştır? İlk medreseyi Osmanlı Devleti açmıştır. Arkadaşlar iki tane medreseyi ilk medrese olarak söyler. Mesela İznik'te açılan Orhaniye Medresesi ile arkadaşım ya da Süleymaniye Medresesi arkadaşlar, Süleymaniye Medresesi, Medresesi Osmanlı Devleti'ne açılan ilk medrese olarak ne yapılır? Adlandırılır. Peki medreseye kim gider? Müslüman halkın eğitim gördüğü okuldur arkadaşlar. Eğitim bir de Arapçadır. Bunu bileceğiz ve masraflarını devlet karşılar. Peki şunu bir yorumlayalım. Bunların masraflarını devlet karşılıyorsa biz bunu arkadaşlar sosyal devlet nesi diyoruz arkadaşım? Anlayışı diyoruz. Bunu ne yapmayalım, unutmayalım. Sosyal devlet anlayışı neydi? Aç halkı doyurdum, çıplak halkı giydirdim de İslamiyet öncesinde Orhun kitabında öyle demişti. Ama direkt aç halk çıplak halk diye gelmez, der ki halkın ihtiyaçlarının karşılandığı denir. Unutmayalım. Peki arkadaşlar bunların masraflarını karşılayan topraklara biz ne toprak diyoruz? Vakıf topraklar diyoruz. Bunu bilelim arkadaşlar. Peki medrese öğretmenlerine müderris denir. Öğrencisine sofu denir. Bir yerde öğretmen varsa, öğrenci varsa diploma olacak arkadaşlar. Diplomayı da arkadaşlar icazet name diyoruz. Bunu ne yapmayalım arkadaşlar? Unutmayalım. Yalnız arkadaşlar şunu da bir bilelim. Sadece tamam sadece medrese mezunlarının, bunu bilelim. Medrese mezunlarının arkadaşlar, medrese mezunlarının e, girebildiği yer neresiydi? İlmiye ve neydi arkadaşım? Ulema sınıfıydı. Bunu bilelim. İlmiye ulema neydi? İlmiye ulema, ulema. Bir daha görelim. Mesela Şeyhül İslam sadece medrese mezunları gidebilir. Mesela kazasker sadece medrese mezunları olabilir. Mesela müderris, müderris. Mesela arkadaşlar başka ne söyleyebiliriz? Kadı. Bunlar sadece ve sadece medrese mezunlarının olabildiği yerdir. Arkadaşlar Osmanlı Devleti Fatih döneminden itibaren devşirmelere çok fazla önem verecek. Nedeni ise Osmanlı rakip bir hale çıkmasın, yani güçlü bir hale oluşmasın, yani merkez otoritedir. Devşirmeler her yere gelebilir. Gelemediği tek yer ilmiye ve ulemadır. Bunları unutmayalım.
Bir yere sadece medrese mezunları girebilir diyorsa oraya devşirmeler giremez demektir. Aynı anlam, aynı anlama gelir. Bunları karıştırmayalım. Peki saray da eğitim yeridir. Öyle saray sadece hükümdarın kaldığı yer değildir. Saray da aynı zamanda eğitim yeridir. Mesela Enderun Mektebi devşirmelerin eğitim gördüğü yerdir. Enderun Mektebi arkadaşlar bir nevi bürokrat okuludur. Bürokrat. Bunu bilelim. Bürokrat okulu devletin önemli memurlarının, önemli makamlardaki memurların yetiştirdiği yerdir. Peki Enderun Mektebi hakkında şunu bileceğiz. Mesela Fatih Sultan Mehmet gelecek. Sadrazamları arkadaşlar, sadrazamları kimden seçecek? Devşirmelerden seçmeye başlıyorsa otomatik olarak hangi okulun önemi artmıştır? Enderun Mektebi'nin önemi artmıştır. Peki harem. Harem arkadaşlar padişahın kızlarının, saray kadınları yani arkadaşlar cariyelerin arkadaşlar eğitim gördüğü alandır. Unutmayalım arkadaşlar, haremde padişahın kızı ve cariyelerin arkadaşlar eğitim gördüğü alandır. Peki Şehzadegan Mektebi arkadaşlar şehzade yani hükümdar çocuğunun sarayda okuma, yazma ve yabancı dil öğrendiği arkadaşlar okula da biz saraydaki okula Şehzadegan Mektebi diyoruz. Yalnız şunu da unutmayacağız. Osmanlı Devleti gelecek, sancak sistemini kaldıracak. Sancak sistemini kaldıran Osmanlı Devleti gelecek, neyi getirecek? Kafes sistemini ne yapacak arkadaşım? Getirecek. Kafes sistemi nedir? Şehzadenin nerede eğitim görmesidir? Sarayda eğitim görmesidir. Peki şehzade sarayın neresinde eğitim görmektedir arkadaşım? Şimşirlik denilen kısımda eğitim görmektedir. Zaten kafes sisteminin diğer adı da şimşirlik sistemidir. Unutmayalım. Bunu da arkadaşlar bilmiş olalım. Peki askeri eğitim arkadaşlar. Kapıkulu askerlerin eğitildiği Acemi Olanlar Ocağı da arkadaşlar askeri eğitim verilen yerdir. Burada arkadaşlar eğitimini tamamlayan kişi, tamam, eğitimini tamamlayan kişi arkadaşlar ne yapılır? Tamamlayan kişi askeriye yani kapıkulu ocağına alır. Biz buna kapıya kapıya çıkma diyoruz. Kapıya çıkma olarak adlandırılır. Yani şey gibi. Biz askerde arkadaşlar önce acemi birliğine gidiyorduk. Neydi? Sağa dön, sola dön. Yok çiftli adım, çiftli komutla adım atılmaz. Komutanın omzundayken na, e, silah omzundayken komutana elle selam verilmez gibi eğitimler aldıydık. Hatta hiç unutmam, e, silah omzumdayken komutana selam verdim diye bana gitmişti ağaca yüz elli kere tekmil verdirtmişti. Arkadaşlar biz acemi e, birliğinde eğitimimizi tamamladıktan sonra usta birliğimize yollandık. Yeniçerilerde kapı kulları da böyledir. Küçük yaşta bunlar, yani bunlar arkadaşlar kapı kulları neydi? Devşirmeydi. Bunu bilelim, devşirmeydi. Bunlar küçük yaşta Müslüman ailelerden alınırlar, Türkleştirilir, Müslümanlaştırırlar. Daha sonra Acemi Olanlar Ocağı'nda eğitim aldıktan sonra direkt kapı kuluna ne yapılır arkadaşlar? Alınırlar. Peki Birkaç tane arkadaşlar askeri yani eğitimle alakalı birkaç tane bilgi verdim. Verdim. İlk Batı tarzı okul birinci Mahmut döneminde açılan hendesanelerdir. Yalnız dikkat. Biz Batı tarzı okulu açtık ama arkadaşlar şunu yapmadık. Hem medrese hem de arkadaşım Batı tarzı okullar arkadaşlar ne yaptı? Beraber eğitim vermeye başladı. Özellikle ikinci Mahmut döneminde çok açıldı. Bu iki tane şeye sebebiyet vermiştir. Nedir arkadaşlar? Hadi bunu yorumlara yazalım. Evet, bunu yorumlara yazalım. Bekliyorum. Osmanlı Devleti'nde Batı tarzı okullar açılmış ama medreseler kapatılmamıştır. Bunun iki tane önemli sonucu vardır. Lütfen yorumlara bekliyorum. Peki. Avrupa'ya ilk kez öğrenci yollayan kişi ikinci Mahmut'tur. Unutmayalım. Bu on dokuzuncu yüzyıl ıslahatıdır. Kesinlikle on sekizinci yüzyıl ıslahatı değildir. A Y T hazırlanacak olan arkadaşlar bu tuzağa düşmeyin. Mesela size der ki mesela on sekizinci yüzyıl ıslahatlarında ilk kez Batı örnek alındı ya. Batı'nın örnek alındığının ispatı mesela Avrupa öğrenci yollanması Batı'nın örnek alındığının göstergesidir ama on sekiz değil on dokuzuncu yüzyıl ıslahatlarıdır. Peki bu öğrenciler ne olarak geri gelecek? Jön Türkler yani ne olarak gelecek? Genç Osmanlılar olarak ne yapacak? Ülkemize geri dönecekler. Hatta bunlar meşrutiyet ilan etmeye çalışacaklar. Peki Fransızca askeri okullarda zorunlu dil yapan kişi arkadaşım kimdir? Üçüncü Selim'dir. Bunu da bilelim. Önemli bilgidir bu. Peki Darülfünun arkadaşlar bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin arkadaşlar temelleri Abdülaziz döneminde atılmıştır ve çok önemlidir. Maarifperver lakaplı hükümdarımız ikinci Abdülhamit'tir ve Encümeni Daniş. Arkadaşlar bunu Ö S Y M daha evvelden sor-, sorduğu için ben bunu A Y T'ci arkadaşlar için yazdım. Encümeni Daniş hem müfredatı belirler hem de arkadaşlar okula okutulacak olan kitapları belirleyen arkadaşlar bir bilim komisyonudur. Bunu da arkadaşlar ne yapmayalım? Unutmayalım. Evet arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nde eğitim videomuzu bitirdik. Videomuzu beğendiysek beğeni yapmaya ve diğer videolardan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.